Esvet bir gecenin soluksuz vakitlerindeyim. Yine üryan bir duygu hançer misali. Özlemek hep mi bende kalacak? Hep mi ben yanacağım çıra misali? Bir yanım sosyalist devrimci, sana git diyecek kadar gözü kara. Bir yanım annesinin göğsünü arayan, gözü açılmamış öksüz yavru kadar muhtaç. Gel çık işin içinden, çıkabilirsin. Büyür elbet annesiz yavru. Büyür büyümesine de. Kim unutturur hayatın her fırsatta ona hatırlattığı kimsesizliği? Senin sensizliği unutturmayacağın gibi. Dökülür bir bir gönlümdeki gül yaprakları. Papatyalar utanıyor artık. Üzülmeyeyim diye seviyor demekten. Diyemiyorlar ki vefasızın biri o. Kırıldığın yerden tamir olmak diye bir tabir var. Nasıl tamir olur ki bu bendeki kırgınlık? Nasıl iyileşip karışır hayata ruhum? Susmanın arifesinde, ölümün kıyısındayım. İş işten, ben benden geçtikten sonra belki merhametsiz tavrın secde eder acıya. Belki özlersin de kim bilir. Yokluğum dokunur belki de eyvahına. Yokluğum, yokluğum dokunur belki eyvahına. Eyvahına.